Yeni gelen, yeni yeni gelen abonelerim var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz canlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden tarhana. Canlarım, bugün tarhana yapacağım ben. Tarhana yoğuracağım. <clears throat> Osmaniye usulü tarhana. Şöyle tarhanalığımı pişirdim ben, birazcığını ayırdım. Ondan da şey yapacağım. Akşama yoğurtlu çorba yapacağım canlarım. Son anda karar verdim. Şöyle ben bunu aşureli buğdayımı pişirmiştim. Yoğurtlu çorba yapmak için pişirmiştim ama sonradan vazgeçtim. Canlar, şey yapmaya karar verdim. Ellerimi neyimi ben güzelce yıkadım arkadaşlar. Ne onun adı? Tarhana yapmaya. Ben toz tarhanayı sevmiyorum canlar. Un tarhanasını sevmiyorum. Ben bunu seviyorum. Eşim de onu seviyor. Şöyle birazcık şey yapacağım ben canlarım. Tarhana yapacağım. Süzme yoğurdumu döktüm içine. Biraz da un kattım içine. Un, tuz, yoğurt. Aşurelik buğday. Şöyle 2 dakikada yoğurdum. Canlar. Süzme yoğurdumu kattım. Şöyle 1,5 litre süzme yoğurt koydum. 1,5 kova. 1,5 kilo oluyor işte. Yoğurdu gayet de güzel oldu canlar. 1 kilodan fazla aşurelik buğday. 1 kilo da işte. 1 kilo da yoğurt. 1,5 kilo da yoğurt. Canlarım, benim biraz azıma gitti. Biraz da şöyle normal hazır yoğurt katmak istiyorum. Çünkü torbaya koyacağım için suyunu süzer. Bol bol olsun canlarım. Birazcık da un getireyim. Unu da az oldu. Şöyle kaseyle azıcık getireyim canlar.
Şu kadar daha un kattım içine. Tuzu da iyi. Azıcık daha mı katsam? Yoğurdu çok oldu sanki. Şöyle 2 yemek kaşığı daha katayım. Çok az zaten. Bir sininin içine sererim. Canlar şöylece benim tertemiz bir tane şeyim var. Market çantam var. Tertemiz bir market çantam var. Onun içine de şöyle tertemiz bir torba açtım. Ters çevirdim. Dikişleri içe gelmesin diye canlar. Şöylece onun içine koyacağım. Suyu süzülecek. Ondan sonra hem eşkiyecek. Suyu süzülecek, ekşiyecek. Ondan sonra sereceğim. İncecik, aynı Maraş tarhanası gibi. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bizim o tarafın tarhanası bu. Ankara'da yaşıyoruz ama tezgahım tertemiz vallahi. Yine de insan alıştığı tadı arıyor canlarım. Gerçekten alıştığımız tadı arıyoruz. Herkesin bir damak tadı var. Herkesin bir lezzeti var. Ağzının lezzeti var, elinin lezzeti var.
Herkes gördüğünü istiyor canlarım. Çocukluğumuzdan beri alıştığımız tat. Şöylece. Bu bana bol bol yeter. Bu bana 2 sene yeter. Benden başka kimse sevmiyor zaten bunu. Çocuklar yer mi bilmiyorum. Şöylece torbamın içine koydum. Şöyle. Şöyle ağzını bağlayacağım. Süzgeci altına koyacağım. Kovanın üstüne çevireceğim canlar şunun içine. Suyunu süzsün dursun arkadaşlar. Süzgecimi yıkayayım, kovamı yıkayayım, görüşelim arkadaşlar. Canlarım şöyle süzgecimi ayarladım. Çantamın içine koyacaktım ama bundan su süzmez diye düşündüm. Şöylece bunun içinden şöylece şunun içine şöyle suyu dolduracağım canlarım. Suyu dolduracağım, üstüne koyacağım. Suyunu yavaş yavaş akıtsın. Birazcık da ayırdım. Çocuklarıma yoğurtlu çorba katayım arkadaşlar. Şuraya koyalım şöylece. Şu da zeytinyağı eşim bahçeye götürecekti. Adam bana unutturma dedi ama ben unuttum yine de. Şöyle koyayım. Şuraya devrilmesin. Şöylece suyunu salsın. 2 kiloya yakın. 1,5 kilo süzme yoğurt koydum. Yarım kilo kadar da normal yoğurt koydum. Suyunu iyice süzsün. 2-3 günde eşkisin. Ondan sonra hava güzel olursa sererim. Hava güzel olmazsa, yağmurlu yaşlı olursa da canlarım, buzdolabı poşetlerine koyarım, atarım dolabıma. Önemli değil. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz canlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur canlar. Şunu da yıkayayım şurada güzelce.
Beni de görün. Tamam. Üstüne birazcık daha koyarım. Çaydanlıkla doldururum. Bu kadar canlarım.